Servisimize sim görmüyor arızası ile gelen on biri inceliyoruz. Şu anda cihazın I M E I numarası falan her şeyi mevcut var. Sim yok da yazıyor. Fakat müşterimiz sim kartı taktığında hat görmediğini söylüyor. Deneyelim. Takıyoruz. Evet, gerçekten de sim kartı görmüyor. Peki neden olabilir? Sim kartı yuvasından olabilir. Ve sim kartı anakarta bağlı olduğu için anakartın ara katmanından yapıyor olabilir. Bunları kontrol edelim. Öncelikle cihazımızın alt vidalarını söküyoruz. Daha önceden ısıtmıştım. Şuradan araya girdiğimizde gelecek. Evet. Sim yuvası tarafında her zaman flexler olur. Çünkü anakart o tarafta oluyor. Şu şekilde açıyoruz cihazımızı. Genel bir kontrol yapıyoruz. Herhangi bir sıvı ibaresi yok. Temiz duruyor. Cihazımızı kapatalım. Açıksa. Evet, açık. Kapatalım. Şuradaki kapaklarını alalım. Ekranı boşa alalım. Bu cihazların ekran kapağının altında, batarya koruyucu kapağının altında kaldığı için maalesef ilk önce bunları boşa alıyorum. Ve daha sonra batarya konnektörünü boşa alıyorum. Tamam. Batarya konnektörümüz de boşa çıktığına göre sim yuvasını gözle muayene edelim. Bir bakalım acaba sim ayaklarında, sim kartına değen platinlerde, ayaklarda bir problem var mı? Yok. Mikroskoptan da baktık. Yok. Demek ki arızamız sim yuvasından kaynaklı değil. O zaman daha derine iniyoruz.
Sim yuvamızın ve diğer soketlerin bağlı olduğu soketleri çıkarabilmek için koruyucu kapağını alıyorum. Vidalarını çıkarttım. Kapağı aldım. Bakıyoruz. Evet. Problemimiz tamamen bu sim kartının böyle gözüküyor. Soketinin yerinden çıkmış olması. Şimdi tekrar bakalım. Batarya konnektörü en son ana kadar boşta kalması gerekiyor. Hissederek takıyoruz. Batarya konnektörümüzü takıyoruz. Cihazımızı çalıştırıyoruz. Tekrar sim kartı takalım ve bir kontrol edelim. Bakalım ne durumdayız. Takıyoruz. Evet. Sim kartı aranıyor diyor. Evet. Geldim. Yani asıl problemimiz sadece darbe kaynaklı sim kartının yuvasının soketinin çıkması. Tekrar deniyorum. Görmedi. Büyük bir ihtimal hızlı davrandığım için. Tekrar bakalım. Çıkarttık. Sim kartımız. Benim sim kartım da biraz kötü olmuş. Servis yok. Aranıyor ve şebeke geldi. Bu kadar.